Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Brawl Stars videosundan hepinize merhaba. Arkadaşlar ben bugün bir şey yaptım. Yanlışlıkla oldu gerçekten. Yani normalde hiç ya çok yapmazdım da arkadaşlar bu Colette dükkanda arkadaşlar satılmıyordu zaten. Orada almadım ya da bir yerden. Şuradaki savaş kutusu. Yani güç puanı çıksın falan diye açtım. Böyle hiç video çekmek gibi bir niyetim de yoktu zaten. Ücretsiz kutudan Colette çıktı. Yani yanlışlıkla oldu tamamen. Yani zaten hiç beklemiyordum. Çünkü arda arda şey çıkmıştı. Lou çıkmıştı şey kutu açılım videosundan. Lou çıkmıştı. Buzz çıkmıştı. Eş, Ash çıkmıştı. Adını söylemedim. Fang çıkmıştı. Ondan sonra mister P çıkmıştı. Bir de Squeak çıkmıştı. Yani daha artık karakter çıkmasını bekliyorum. Kromatik çıkmasını hiç beklemiyordum. Hani en fazla şey diğer diyordum yani. En fazla buradan ne çıkabilir falan. Griff çıkar. Bir çıkar, bir çıkar ama onlar yani hiçbir şekilde bir amacım yok yani karakter çıkma falan diye geldi. E, hiçbir şekilde bir şey yapmak istemiyorum yani. Karakter çıkmasını falan da istemiyorum. Öyle şakasından şey demiştim açarken böyle. Evet şimdi şans kutusu açıyoruz, içinden Leon çıkacak demiştim ve Colette çıktı. Gerçekten. Evet şimdi tek hesaplaşmada oynayalım. Normalde şey yapayım, girecektim ben normal biraz kupa kasacaktım falan yani. O zaten şey on altı bin olmamıza çok yaklaştık. Karakter çıktığı için çok hızlı kupa kasıyorum artık. O kadar hızlı değil benim de. Bu Colette'i ben o kadar fazla sevdiğimi söyleyemem. Ama hasar falan iyi. Ama çok da sevmiyorum yani Colette'i. Ben çıkmasını istediğim iki tane karakter var. Lou ve Leon. Yanlışlıkla, yanlışlıkla oraya attım ota basarken. Ya İlla öleceksin şimdi. Ha biraz önce öleceksin ya şimdi öleceksin. O El Primo. Sana çok çok, çok vurdum ben bu arada. O iki bin üç yüz o. O ya ama şey oto ulti basıyoruz diye böyle yapılmaz yani. Kanka ben sana az vuracağım ama ayıp olmaz değil mi? Hop merhabalar. Aslında Colette'i severim yani. Severim ya. Arkadaşlar bu arada e, ultisi en, en sevdiğiniz karakteri yorum yazarsanız çok mutlu olurum. Bakalım bir tartışalım. Arkadaşlar bu arada benim sekiz tane kromatiğim var ama bir tane bile efsanem yok. Yani buradan en sevdiğim karakter muhtemelen Fang yani. Fang'i çok sevmiyorum. Hatta hiç sevmiyorum. Ya Colette ile de iyi ya. Şu an bir seviye olduğu için o kadar iyi olmayabilir ama. Zaten normal hasarda fazla yani bin dört yüz vuruyor. Şu an bir seviyeyken bin vuruyor.
Hmm. Sakin sakin. Nasıl sakin olabilirim şu an? Ya her yerde geliyorlar. Gider misiniz şuradan? Öleceğim abi, git. Çok boş ulti attım. Çok boş ulti attım. Çok güzel. Az daha ölüyordum bir kere daha sıksa. Bari görev yapalım. Boşuna gitmesin yani. yüz güç puanı varmış. Colette'e verebilirim ama aslında arkadaşlar ben Buzz'ı da çok seviyorum. Buzz da bayağı daha çok oynamaya çalışıyorum. Yani Buzz benim için çok güzel. Şimdi Colette şimdi bir seviye. Buzz'a versek de iyi olur. Ben Buzz'a veriyorum ya. Buzz yoktu değil mi ya? Tam şimdi hatırlamıyorum. otuz da buradan aldık. Bunu bu kadar verelim. Ya da bir dakika. Şimdi sana versek olmaz. Sana versek olmaz. Eşe verebilirim. Eş de. Colette'e verelim, bu kadar değil. Hadi. Şimdi arkadaşlar bunun klasik yani kupa kasma videosu. Bir amacım yok. Bir karakter çıkartıp falan. Bu arada şeyden sonra o kutu açılımı videosu bayağı iyiydi. Ve o kutu açılımı videosundan sonra bayağı da bir altın oldu. İyi maxladık. Bir de bayağı iyi. Ben niye ota basıyorum bilmiyorum ya. Ota basıyorum hep ben. Hayır öldüm. Ucu ucuna. Ya öf, öldüm demiştim ben. Arkadaşlar ben buraları biraz keseyim. Çünkü sıkıcı olacak normal. Evet arkadaşlar biraz görev yaptım. Ay pardon. Şurada, şurada savaş dostu işte bir daha. Bak. İyi ki, iyi ki kaydı açmışım. Bir şey çıkacak, bir şey çıkar diye açtım. Öyle diyecektim, tam çıktı. Güzel bu arada, hemen değiştirelim. Zaten ben bu yıldız gücün çıkması, bu aksesuarın çıkmasını çok istiyordum. Evet, maxladık artık. Tek şeyi artık iyi bir tamamen maxlamak istiyorum ama. Şey olarak yani hmm, güç puanı verip de maxlamak istiyorum. Yani on seviye olmasını istiyorum. Şurada seviye deyince Yani seviye. Seviye deyince evet dört tane dokuz seviye karakterim var. Onlar eskiden Max da iyi hariç. O zaten yeni oldu. Eskiden Max ama şimdi onuncu seviyede maxlandığı için artık böyle bu dördünü on seviye yapacağım arkadaşlar. Şey en azından E V yapacağım. Yani diğerleri zaten kupasını kastım, biraz artık zorlanıyorum. Seviye deyince artık Royal Hafsa da vermiştik. Biraz yüklenmiştim. Yavaş yavaş görevleri yapacağım. Çünkü şuradan arkadaşlar bir sonraki Brawl Pass'i almak için şuraya kadar gelmeliyim. altmış ikinci elması altmış ikinciye kadar gelmeliyim. Oradaki elmasları almalıyım. Brawl Pass özel görevi, eskiden bunu yapabiliyordum aga be. Kasaya beş bin hasar ver. Soygun, ben bunu değiştirmek istiyorum. Kabul et, değiştirdim. Ne çıkacak? Ya bu kolay, tamam bunu yaparım. Pem şey Pem diyorum ya. Neydi, Penny. Penny'yi aldım. Ne kadar falan değil. Bu video bu kadar arkadaşlar. Yani zaten tek amacı şeydi. Onu göstermek için, yani sonra videoda görüp bunu ne ara aldım falan diyenler için. Öyle yanlışlıkla yanlışlıkla çıkarttık bunu da. Şuradaki ben yanlışlıkla oldu tamamen, kendi isteğimle yapmadım yani. Hadi çıksın hadi çıksın falan demedim yani, çıkma zaten çıkmayacağını biliyordum. Öyle. Evet arkadaşlar, bu videoda kısa bir video oldu zaten. Görüşürüz. Videoma, videoma like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.